Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'in birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha çok Clash Royale gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çok fazla ses çıkıyor ya. Bu tabletin ayarlardan bas yeri açık. Öyle bir ses çıkıyor ki. Tamam arkadaşlar. İlk önce altın sandığımızı açalım. Yes. Hı. Evet. Ok, tamam. Tamam, bir tane daha açalım. Tamam. Şimdi 1000 desek 400, 400, 150. Arkadaşlar biz en iyisi bu ne? Onu bilmiyorum. Biz bir iki tane savaş yapalım. Pardon arkadaşlar, telefondan hep mesaj geliyor. Şu telefon sesini bir kısayım. Tamam arkadaşlar. Size bir taktik vereyim. İlk önce şu Max'ın dolması lazım ve ilk önce adam saldırısı. Bak böyle. Sonra bunu koyun. Ve böyle koyduktan sonra ben bekleyeceğim azıcık. Arkadaşlar şu anda durumumuz çok kötü ya. Bitti. Of abi ya, çok kötü. Bittik bittik.
Lan şuradaki cana bak. Abi çabuk al. Abi yapma. Abi ya. Patlama patlama patlama. Neden ya? Neden? Şöyle bir girelim. Arkadaşlar size verdiğim taktiği bozmak istiyorum. Arkadaşlar herhalde karşımızdaki adam hack gibi bir şey. Ne olmuş, internetinde mi sıkıntı var? Ha, adam gitmiş ya. Tamam, bu savaş bizim abi. Tamam. Arkadaşlar bir savaş daha yapacağım. Yapıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir şey yapıyorum. Evet. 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 Mezar taşı nedir lan? Arkadaşlar mezar taşını ilk defa kullanacağım. Onun yerine koyalım. Senin yerine seni. Bu kadar. Arkadaşlar bu son savaşımız. Savaşımız. Normalde bunu buraya koyuyorlardı. Ne ki aga bu? Ne? Kuşun oğulları. He, bunun bir de zamanı var. Abi çabuk şu 6'da olabilir mi? 5 6.
Arkadaşlar of çabuk. Çabuk 4 dol. 4 tane dol. Çabuk. Şu küçükler var ya çok can şey yapıyor ya. Koş koş koş. Oyalayın abi ya. Of. Tam onun bir tanesi gitti. Abi nasıl gitmez? What the this? Abi nasıl gitmez ya? Tamam şu altı bir de olsun. Tamam aga. Ha, berabere kalmayalım ya. Lütfen ya. Şu soldakine atak yapacağım ya. Ya da berabere kalalım da şey. Yenilmeyelim de berabere kalalım daha iyi.
Berabere kaldık. Tamam arkadaşlar. Hop, şarjımız çıkmış. Al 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 al. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat 12. Tamam arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İstek oyun varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Clash Royale'in daha çok gelmesini istiyorsanız videomu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.